Türkiye ilk yerli otomobilini ancak yüz yıl sonra piyasaya sürdü. TOGG aslında ilk yerli otomobil değil. Çünkü ilk yerli otomobil bundan altmış yıl önce üretilmişti. İlk yerli otomobil Devrim birkaç ayda üretilmiş ama benzini bitince yarı yolda kalmış ve bir daha da üretilmemişti. Bu hikaye bana hiç inandırıcı gelmemişti. Ben de kendi arabamızı üretmek için neden altmış yıl beklediğimizi araştırdım.
Cevabı dönemin A B D raporlarında bulmuştum. Çünkü bu raporlarda Türkiye'nin araba değil, sadece meyve ve sebze üreten bir ülke olması isteniyordu.
İlk rapor bin dokuz yüz kırk sekizde A B D'nin Türkiye'ye gönderdiği iş adamı Max Thornburg tarafından yazıldı. Raporun adı Türkiye Nasıl Yükselirdi? Thornburg, Türkiye'nin çelik pul bile üretemeyen bir tarım memleketi olduğunu, bu yüzden kendi lokomotifini üretemeyeceğini söylüyordu. Rapora göre Türkiye, ithal ettiği ürünleri kendi üretmeye çalışmamalıydı. Bu malları ucuza dışarıdan almak Türk halkı için daha faydalıydı. Thornburg'un son tavsiyesi de devletin gerekmedikçe yatırım yapmaması, bunu özel sektöre bırakmasıydı. Bir yıl sonra Türkiye Dünya Bankası'ndan yardım talep edince James Barker ve heyeti Türkiye'ye gönderildi. Barker heyeti yazdıkları raporda Türkiye'nin tarıma yönelmesini, makine ve ağır sanayinin geliştirilmemesini tavsiye ediyordu.
Aklınıza şu soru gelebilir. A B D Türkiye'nin ne üretip ne üretmeyeceğine nasıl karışabiliyordu? Çünkü Türkiye bağımsız bir ülke değildi. Siyasi, askeri ve ekonomik olarak A B D'ye bağımlıydı.
Türkiye ekonomisi o yıllarda tamamen tarıma dayalıydı. İktisat tarihçisi Şevket Pamuk'un belirttiği gibi bin dokuz yüz otuz dokuza kadar devlet eliyle kurulan sanayi işletmesi sayısı yirmiyi geçmiyordu.
Türkiye İkinci Dünya Savaşı'na girmemişti. Ama savaşın çıkması Türkiye'yi iflastan kurtarmıştı.
Dönemin Ticaret Bakanı Atıf İnan mecliste şöyle söylüyordu. Biz bin dokuz yüz otuz dokuz yılına ödeme aciziyle girdik. bin dokuz yüz otuz dokuz harp yılı gelip çatmamış olsaydı bizi borçlarını ödeyemeyen memleketler listesine kaydedeceklerdi. Maalesef böyle bir felaketten daha büyük bir felaketle ancak kurtulabildik. Yani İkinci Dünya Harbi ile.
İkinci Dünya Savaşı bittiğinde Türkiye dış yardıma muhtaç haldeydi.
Savaş sonrasında dünya iki bloğa ayrıldı. Biri A B D'nin başını çektiği kapitalist Batı bloğu, diğeri de Sovyetlerin başını çektiği Komünist Doğu bloğuydu.
Modern Türkiye kapitalist Batı'yı yani A B D'yi seçti.
Tek parti hükümeti dış yardım alabilmek için bin dokuz yüz kırk beşten itibaren A B D ile ikili anlaşmalar imzaladı. Bu anlaşmalarla A B D Türkiye'ye para ve silah veriyor ama bunların sadece izin verdiği şekilde kullanılması şartını da ekliyordu. Bu yardımlar o kadar hoşumuza gitmişti ki Amerika'nın yardımları kesmeyeceğini ümit ediyorduk.
A B D Türkiye'ye yardım ettikçe ekonomik bağımsızlığımızı kaybediyorduk. Hatta C I A bin dokuz yüz kırk sekizde yazdığı raporda Türkiye'nin geleceğine karar veriyordu.
C I A raporuna göre savaş sonrasında Avrupa ekonomisi toparlanırken Türkiye Avrupa'nın tarım ihtiyacını karşılayacaktı. A B D de bunun karşılığında Türkiye'nin üretemediği otomobil ve uçak gibi gelişmiş ürünleri gönderecekti. Yardımlardan sonra Türkiye uçak üretmeyi bile durdurmuştu. Türk Hava Kurumu'nun yazdığı rapora göre Genelkurmay uçak siparişi vermiş ancak Türk Hava Kurumu uçağı üretemeyince Amerikalılardan satın alınmıştı.
Türkiye her yönüyle A B D'nin kontrolüne girmişti. bin dokuz yüz elli yılında Demokrat Parti iktidarı C H P'den devraldı.
Demokrat Parti altyapı yatırımlarına ve tarımı makineleştirmeye ağırlık verdi. Bunun sonucunda Türkiye'nin ihracatı artmıştı. Ama Türkiye'nin ithalatı daha fazlaydı ve bunu karşılayacak yeterli dövizi yoktu. Türkiye yine A B D yardımlarına başvurdu.
A B D'nin Türkiye'ye yardım etmek için bu kez daha büyük şartları vardı.
A B D raporlarına göre Türkiye I M F'nin verdiği ekonomik tavsiyelere uymazsa A B D Türkiye'nin istediği borcu vermeyecekti. I M F Türkiye'nin kalkınma programını yavaşlatmasını, yani üretmemesini istiyordu. Örneğin o yıl Necmettin Erbakan Gümüş Motor Fabrikası'nın temelini atmış ve yerli motor üretmek için çalışmalara başlamıştı.
I M F ve A B D'nin istemediği kalkınma programı buydu. Türkiye bir tarım ülkesiydi ve kendi motorunu üretmemeliydi.
Demokrat Parti bu şartlara bir süre direndi ama döviz sıkıntısı çözülemeyince I M F tavsiyelerine uygun bir programı başlattı. bin dokuz yüz elli sekizde Türk lirasının değeri düşürüldü ve bir dolar dokuz liraya eşitlendi. Önceki hükümet de I M F'ye üye olmak için Türk lirasının değerini düşürmüş ve bir doları iki lira seksen kuruşa çıkarmıştı.
I M F her müdahale ettiğinde Türkiye ekonomisi daha kötüye gidecekti.
Erbakan'ın Gümüş Motor Fabrikası kurulmuş ve bin dokuz yüz altmış yılında seri üretime geçmişti. Türkiye yerli motorunu üretmeye başladıktan sadece iki ay sonra askeri darbe gerçekleşti ve Başbakan Menderes idam edildi.
Darbe hükümeti bir yıl sonra ilginç şekilde Erbakan'ı çağırmış ve Türkiye'de otomobil üretilip üretilemeyeceğini sormuştu.
Erbakan, motorlu araç imalatını ve otomobil imalatını ehemmiyetle ele almak lazımdır diyerek Türkiye'nin kendi otomobilini üretebileceğini anlatmıştı. Dönemin Maliye Bakanı ise biz geri kalmış bir memleketiz. Motor şöyle dursun, daha basit şeyleri dahi yapabilecek durumda değiliz diye cevap vermişti. Sonuçta Erbakan'ın otomobil üretilebileceği fikri kabul görmüş ve üç ay sonra yerli otomobilin üretilmesi talimatı verilmişti. İlk yerli otomobil Devrim dört ay gibi kısa bir sürede üretildi ve bin dokuz yüz altmış birdeki Cumhuriyet Bayramı'na yetiştirildi. Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel kutlamalarda Devrim otomobiliyle gezerken aracın benzini bitmiş ve yarı yolda kalmıştı. Devrim otomobili bir daha da üretilmeyecekti.
Türkiye yeniden benzin doldurarak yerli otomobil macerasına kaldığı yerden devam edebilirdi. Ama aşılması gereken daha çok engel vardı.
yirmi yedi Mayıs tutanaklarında Ticaret Bakanı üç gruptan bahsediyordu. Biri ithalatçılar, biri yerli üretim yapan sanayiciler, bir diğeri de ithal ettiği parçaları Türkiye'de bir araya getiren montajcılardı. Yerli motor üreten Gümüş Motor, ithalatçıların dışarıdan ucuza getirdiği motorlara karşı rekabet edemedi ve piyasadan uzaklaştı.
Sen ne yaptın diyorsun, dinle. Ben ağır sanayi yaptım. Siz benim fabrikalarımı, benim fabrikalarımı tahrip ettiniz. Siz bütün ağır sanayi tahrip eden sizsiniz.
Yerli üretimin önü kesilince bu kez ithal parçalarla montaj yapan firmaların girişimi oldu.
bin dokuz yüz altmış altı yılında Koç, Ford'dan aldığı ithal motor ve parçalarla ürettiği Anadolu otomobillerini piyasaya sürdü. Bir yıl sonra Güney Koreli Hyundai, Anadolu örnek aldı ve Ford'la anlaştı. Başlarda Hyundai'da Ford araçların montajını yapıyordu. Ancak Hyundai bin dokuz yüz yetmiş beşte ilk yerli otomobilini, bin dokuz yüz doksan birde ise ilk yerli araba motorunu üretirken Türkiye'de hala montaj yapılıyordu.
Türkiye aynı yıllarda daha büyük krizlerle boğuşuyordu.
Ekmeğe, süte, ete zam, sigaraya, beze, şekere zam, P T T'ye, demiryoluna, uçağa, otobüse ve daha nicelerine zam. Yurttaşlarımız soruyor olmalılar. Bu ne zaman arkası kesilecek bu zamların diye. Acı gerçek o ki arkası kesilmeyecek. Bunlar daha başlangıç.
Süleyman Demirel I M F'den borç almak için Türk lirasının değerini yüzde altmış altı virgül altı oranında düşürmüş ve dolar on beş lirayı bulmuştu. yetmişler boyunca yaşanan petrol krizi, Kıbrıs Harekatı ve A B D ambargosuyla enflasyon sürekli yükseldi. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Dünya Bankası Kemal Derviş imzalı bir rapor yayımladı. Raporda ağır sanayinin Türkiye için erken olduğu, Türkiye'nin işe hafif sanayi ve tarımla başlaması gerektiği söyleniyordu.
Aradan kırk yıl geçmişti ama Türkiye'nin bir sanayi ülkesi olmasına hala izin verilmiyordu.
bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında üst düzey bir New York bankacısı Türkiye'nin ağır sanayi ithalatını durdurmasını ve Türk lirasının değerinin yüzde yetmiş beş oranında düşürülmesini istiyordu. Türkler ne yapacak sorusuna bankacı şöyle cevap vermişti. Bizden ayrılmayacaklar, eminim. Durum yakında, umarım seçimlerden sonra çözülecek. Türkler işbirliği yapmaya zorlanabilir. Bir oldu bittiyle karşı karşıya kalacaklar.
Oldu bittinin ne olduğu iki yıl içinde anlaşılacaktı. Önce I M F ile anlaşıldı ve dolar on beş liradan yirmi beş liraya yükseltildi. Ardından bir oldu bittiyle bin dokuz yüz seksen darbesi yapıldı.
Darbeden sonra Türkiye ekonomisi dünyaya açılmaya başladı. Turgut Özal başbakandı ve devletin ekonomiye müdahale etmediği serbest piyasa ekonomisini savunuyordu. seksenlere kadar ülkede yeterli döviz olmadığı için ithalat sınırlı tutuluyordu. Ancak Özal ithalat ve ihracatı serbest bıraktı.
Türkiye üretecek, ihracat yapacak, yani dünyaya açılacaktı. Ama ülkenin altyapısı bunun için yetersizdi.
bin dokuz yüz seksenlerde hala elektriği olmayan köyler vardı. Özal ülkedeki birçok köye elektriği ulaştırdı ve yol, liman ve baraj gibi altyapı yatırımlarına ağırlık verdi. Hatta Türkiye, televizyon ve otomatik telefonla Turgut Özal sayesinde tanışmıştı. Özal'ın ani şekilde hayatını kaybettiği bin dokuz yüz doksan üçe kadar Türkiye'nin ihracatı artmış ve ekonomisi büyümüştü.
Turgut Özal ekonomiye bir süre nefes aldırmıştı. Ama en önemlisi içine kapanık bir ülkeyi dünya ile buluşturmuştu.
Artık Türkiye'yi koalisyon hükümetleri ve daha büyük krizler bekliyordu. Tansu Çiller döneminde Türkiye, tarihindeki en büyük kamu ve cari açıkları yaşamıştı. Enflasyon yüzde yüz otuzlara kadar yükselerek rekor kırmış, dolar yirmi bin liradan kırk bin liraya yükselmişti.
bin dokuz yüz doksan dörtte Türkiye ekonomik krize girince kendini yine I M F'nin kapısında buldu.
bin dokuz yüz doksan dokuza kadar dört yılda altı koalisyon hükümeti kuruldu ve dağıldı. Türkiye iki bin yılında I M F destekli yeni bir programa başladı ve on milyar dolardan fazla borç aldı ama yetmedi.
iki bin bir yılında Türkiye en büyük ekonomik krizlerinden birini yaşadı.
Sayın Başbakanım, al ben bir esnafım. Ben bir esnafım.
Şubat ayında Cumhurbaşkanı Sezer, Milli Güvenlik Kurulu'ndaki tartışmada Başbakan Ecevit'e anayasa kitapçığı fırlatınca bir devlet krizi ortaya çıktı. Krizden sonra yirmi dört banka batmış, gecelik faizler yüzde yedi bin beş yüzlere yükselmiş, altı yüz yetmiş bin lira olan dolar bir günde bir milyon lirayı aşmıştı.
Ülke iflasın eşiğine gelince I M F bu kez ekonomi programı değil, programı uygulayacak Ekonomi Bakanı'nı gönderdi.
Gönderilen isim Dünya Bankası'nın başkan yardımcısı olan Kemal Derviş'ti. Kemal Derviş bin dokuz yüz yetmiş sekizde ağır sanayinin Türkiye için erken olduğunu söyleyen raporu yazmıştı. Derviş I M F'nin istediği kanunları çıkarttı ve Türkiye'nin kapılarını yabancı sermayeye açtı.
iki bin iki yılında AK Parti böyle bir dönemde iktidara geldi. Erdoğan A B D ve Batı'ya olumlu mesajlar veriyor, seçimi kazandığı akşam Avrupa Birliği'ne girmekten bahsediyordu.
Türkiye'mizin Avrupa Birliği'ne giriş sürecini hızlandıran, ülkemizin dünya ile entegrasyonunu güçlendiren bir ekonomik programın uygulanması konusunda kararlı olan böyle bir siyasi iradeyi inşa etmek için partimiz görev almaya hazırdır.
Batı ile ilişkiler geliştikçe Türkiye'ye giren yabancı sermaye rekor kırıyor ve kredi derecelendirme kuruluşları Türkiye'nin kredi notunu yükseltiyordu. Erdoğan Batı ile iyi geçinmek zorunda olduğunu biliyordu. Çünkü Türkiye ekonomisi seksen yıldır Batı'ya bağımlıydı. Kalkınma programı uygulamak isteyen bütün hükümetler A B D tarafından uyarılmış ya darbeyle ya da krizle devrilmişlerdi.
Yani ekonomik bağımsızlığı kazanmak için önce ekonomik istikrarı sağlamalıydınız.
Sene bin dokuz yüz yirmi dört bir dolar doksan kuruş. Sene bin dokuz yüz doksan iki bir dolar şu anda sekiz bin iki yüz Türk lirası. Bugüne kadar biz yönetmedik bu ülkeyi, bunlar yönetti. Türkiye'miz bir borç ülkesi. Hala kendi bağımsızlığımızı kazanmış değiliz. İnsanımız ruhen bağımsız değil, kültürel noktada bağımsız değil.
Ekonomik noktada bağımsız değil, askeri ve siyasi noktada bağımsız değil. Ülkemizin mukadderatını hala Batı tayin ediyor. Batıcı zihniyetler tayin ediyor. Bunu reddeden bir zihniyetten daha ilerici hangi zihniyet olabilir? Ancak adil düzen olur.
iki bin ikiden önceki hükümetler döneminde kamu borcunun yurt içi hasılaya oranı yüzde ellinin üzerindeydi. AK Parti gelir gelmez önce devletin borçluluğunu azalttı. iki bin iki öncesinde halkın vergilerinin büyük kısmı devletin sadece borçlarına değil, bu borçların faizlerine gidiyordu. Erdoğan döneminde bu oran yüzde onlara kadar çekildi.
Türkiye'nin üreten ve ihracat yapan bir ülke olması için altyapısını güçlendirmesi gerekiyordu. Ama altyapı seksen yıl ihmal edilmiş ve diğer ülkelerin gerisinde kalmıştı.
Örneğin bin dokuz yüz elli yılındaki meclis kayıtlarına göre kilometre kareye Almanya'da bin iki yüz kırk metre yol düşerken Afganistan'da on iki, Türkiye'de ise sadece on yedi metre yol düşüyordu. AK Parti döneminde önce seksen yıldır ihmal edilen altyapı yatırımlarına ağırlık verildi. Erdoğan yerli savunma sanayini geliştirmek için iktidara gelir gelmez tank ve helikopter ihalelerini iptal etti.
Böylece Türkiye askeri olarak A B D'ye muhtaç olmaktan kurtulacaktı. Ancak iki yıl içinde savunma sanayinde çalışan mühendislerimiz şüpheli şekilde ölmeye başladılar.
Kritik savunma sanayi projelerinde çalışan Aselsan mühendisleri bir bir hayatlarını kaybederken Türkiye askeri bağımlılıktan kurtulmaya çalışıyordu. Necmettin Erbakan da iki bin dokuzda Özdemir Bayraktar'a gizli bir ziyarette bulunuyor ve insansız hava araçları ile ilgili çalışmaları takip ediyordu.
Türkiye düşmanlarının dikkatini çekmeden ilerliyordu.
Erdoğan elli yıl sonra yerli otomobil fikrini tekrar ortaya atmıştı. Ama bazıları elli yıl önce yaptıkları gibi yerli otomobili hem kendi çıkarları hem de Türkiye için gereksiz göreceklerdi. Türkiye iki bin on üçte I M F'ye olan borcunu bitirmiş, ekonomisine yıllarca müdahale eden bu küresel örgütten kurtulmuştu. Türkiye I M F borcunu kapattığı hafta tarihindeki en kanlı terör saldırısını yaşadı ve iki hafta sonra da Gezi Parkı olayları başladı. Gezi olaylarından sonra yüzde altı olan enflasyon yüzde sekize, yüzde dört buçuk olan faiz oranları yüzde sekiz buçuğa, bir lira seksen kuruş olan dolar iki liraya yükselmişti. Borsa değer kaybetmiş, bir ayda bir buçuk milyar dolar para ülkeyi terk etmişti. Türkiye bu dönemde FETÖ, DAEŞ ve P Y D gibi terör örgütleriyle aynı anda mücadele ediyordu. elli yıl boyunca devletin en kritik noktalarını sızan FETÖ, Erdoğan'ı hedef almaya başladı.
Çünkü Erdoğan güçlendikçe daha bağımsız politikalar izliyordu. Ama A B D altmış yıldır kontrolünde olan Türkiye'nin bağımsız olmasını istemiyordu.
on beş Temmuz iki bin on altıda FETÖ darbe girişiminde bulundu. Darbe girişiminden sonra Türkiye ile A B D arasındaki ilişkiler eskisi gibi olmayacaktı. A B D Türkiye sınırındaki P Y D terör örgütünü destekleyince Türkiye P Y D'ye karşı askeri operasyon başlattı. Bunun üzerine A B D Başkanı Trump bir tweet attı ve Türkiye ekonomisini tamamen yok edeceğini ve bunu daha önce de yaptığını söyledi.
Are you concerned that Erdogan will try to wipe out the Kurds?
I will wipe out his Economy if that happens. I've already done it once.
Right now, we're at a position where uh, if Turkey does anything out of what they should be doing, we will hit them so hard on the economy.
A B D Türkiye ekonomisini eskiden raporlar üzerinden tehdit ederdi. Bu kez bir A B D başkanı Türkiye ekonomisini doğrudan tehdit etmişti. Türk lirası dolar karşısında değer kaybetmeye başladı.
Türk lirası değer kaybettikçe enflasyon da artmaya başladı. Aynı yıl Erdoğan, Türkiye'nin elektrikli ilk yerli otomobili TOGG'u tanıttı. Kimileri yerli otomobilin Türkiye için hala erken olduğunu düşünüyordu. Tam böyle bir dönemde dünyada bir salgın başladı ve küresel ekonomi krize sürüklendi. A B D ve Avrupa kırk yıldır görmedikleri enflasyon oranlarını görmüştü.
Biz ülke olarak yüksek enflasyona alışık olduğumuz için sadece yirmi yıldır görmediğimiz enflasyonu görmüştük.
Gerçekten de bin dokuz yüz yetmiş beşten AK Parti'nin iktidara geldiği iki bin iki yılına kadar Türkiye'de enflasyon yüzde yirminin altına inmedi. iki bin on sekizdeki kur krizine kadar enflasyon on beş yıl boyunca yüzde yirminin altında kalmıştı. Salgınla başlayan küresel krizde ülkelerin önünde iki yol vardı. Enflasyonun etkisini azaltmak isteyen ülkeler faizleri artırıp ekonomilerini yavaşlatabilirdi. Ama bu ülkelerde üretim darbe alacağı için şirketler iflas edecek ve insanlar işsiz kalacaktı.
Enflasyonun kaçınılmaz olduğunu ama işsizliğin daha kötü olduğunu düşünen ülkelerde faizleri indirdi ve üretime devam etti. yüz yıldır üretmesi istenmeyen Türkiye bu yolu tercih etti.
Salgında bütün ekonomiler küçülürken Türkiye, Çin'le birlikte büyüyen iki ülkeden biri oldu. Türkiye iki bin yirmi bir yılında da dünyada en fazla büyüyen üçüncü ülke olmuştu.
iki bin yirmi ikide başlayan Rusya-Ukrayna savaşı enerji ve gıda fiyatlarını arttırdı ve küresel krizi derinleştirdi. Savaşın en büyük sonucu doların küresel hakimiyetinin sorgulanması oldu.
A B D doları bir silah gibi kullandıkça dolara olan güven azaldı. Yeni para birimleri güçlendikçe Amerikan doları daha az kullanılmaya başlandı ve er ya da geç küresel hakimiyetini kaybetmesi bekleniyor. Bu yüzden Türkiye, Çin ve Rusya gibi devletler yıllardır altın depoluyor. Hatta Türkiye son yıllarda dünyada en çok altın alan ülke konumunda. Yani Türkiye değerini hiçbir zaman kaybetmeyen altına yatırım yaparak kendisini daha büyük bir yıkıma karşı hazırlıyordu.
Türkiye dolar sonrası döneme hazırlandığı gibi dolara olan ihtiyacı da azaltmaya çalışıyordu.
Türkiye'nin cari açığının neredeyse tamamı yıllardır enerji ithalatından geliyor. Çünkü Türkiye enerjide her zaman dışa bağımlı bir ülke olmuştu. Bu yüzden Türkiye kendi petrol ve doğalgazını çıkarabilmek için sondaj ve sismik araştırma gemilerine sahip oldu. Bu gemiler iki bin yirmiden sonra Karadeniz'de tarihimizdeki en büyük doğalgaz rezervlerini keşfetmeye başladı. Türkiye bu keşiflerle enerjide dışa bağımlılığını azaltacak ve milyarlarca dolar cebimizde kalacak. Böylece dolara olan ihtiyacımız ve bağımlılığımız da azalmış olacak.
Sonuç olarak Türkiye ekonomik bağımsızlığını hala kazanabilmiş değil.
Çünkü Türkiye bağımsızlığını bir günde değil, seksen yılda yavaş yavaş kaybetti. Başarısız yönetimler üretmek yerine dış yardımları tercih etti. Daha önce kendi uçağını üretebilen ülke yardımlardan sonra üretmekten de vazgeçti. Ekonomide bağımlı hale geldikçe siyasette de bağımlı hale geldik. Türkiye sanayisini geliştirmeye her karar verdiğinde A B D raporlar ve heyetler gönderdi ve Türkiye'nin üretmesine izin vermedi. Bin yıl dünyaya yön veren bir millet geri kaldığına ve hiçbir şey üretemeyeceğine ikna edilmişti. seksen yılda kaybedilen bağımsızlığı hemen kazanmak mümkün değildi. Bunun için önce ekonomik istikrarı sağlamalı ve bir altyapı inşa etmeliydiniz. Erdoğan bunları sağlarken Türkiye'nin bağımlı olduğu güçlerle çatışmaktan uzak durdu. A B D yıllarca kendisine bağımlı olan Türkiye istikrara kavuştukça bunu önlemek için her türlü yolu denedi. Ancak bütün engellemelere rağmen Türkiye bugün birçok alanda bağımlılıklarından kurtuldu. yetmiş yıl önce uçak fabrikaları kapatılan Türkiye bugün kendi insansız savaş uçağını üretiyor ve insansız hava araçlarıyla savaşların kaderini değiştiriyor. altmış yıl önce otomobilini üretmesi engellenen Türkiye bugün kendi elektrikli otomobilini üretiyor ve geleceğin akıllı araç pazarında yerini alıyor. elli yıl önce beton dökülerek kapatılan petrol ve doğalgaz kuyularından Türkiye bugün kendi yeraltı kaynaklarını çıkarıyor ve enerjide dışa bağımlılığını azaltıyor. Türkiye bugünlere kolay gelmedi. Ancak zincirlerimizden de tamamen kurtulmuş değiliz. Tam bağımsız bir Türkiye için çalışacak ve üretmeye devam edeceğiz. En önemlisi ise geçmişimizi bileceğiz. Çünkü bir millet kendi tarihini öğrenmiyorsa esarete ve yok olmaya mahkumdur.